Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu derste de isterseniz Verilog'da kalan veri tiplerini bir görelim. Hem de öğrendiğimiz veri tiplerinin özelliklerine bir detaylıca değinelim. Bu derste sadece bir test bench yazıp test bench çalıştıracağız. Ee, illa yani bir Verilog'da kod çalıştırmak için e, şurayı ben bir sileyim. Daha önce bir pratik yaptım. İlla Verilog'da e, test bench kodunu çalıştırmak için bir tasarım yazıp onu içeride örneklemenize gerek yok. E, standalone yani tek başına test bench kodlarını da çalıştırabilirsiniz. İsterseniz hemen hızlıca başlayalım. Yine bir modül oluşturacağız. E, adı ne olsun? Testbench Verilog işte data types diyelim. Ee, bunu da testbench olduğunu tekrar yazalım da şuraya. Port listemiz yok demiştik testbenchler için. Şimdi aşağı indik. İlk öğrendiğimiz veri tipi neydi? Wire. Mesela biz burada single wire, yani tek bitlik bir wire tanımladık. Aşağı indim. Bir de byte boyutunda, yani sekiz bitlik bir wire tanımlamak istediğimde de nasıl tanımlıyorduk? Şu şekilde tanımladığımızda sekiz bitlik bir wire oluyor. Wire alt tire sekiz bit dedim. Bunları da bir hizalayayım şöyle güzel görünmesi açısından. Bir adet de half word, yani on altı bitlik wire tanımlıyorum. Bunları birazdan kullanacağız. Ee, öğrendiğimiz diğer tür neydir? Register'dı bizim öğrendiğimiz. <clears throat> Reg ile tanımlıyorduk bunu da. Bunu aslında şu yukarıdakini direkt kopyalayıp aşağı yapıştırarak elde edebiliriz. Buraları reg olarak çeviririz. Hemen copy paste yapıyoruz. Şimdi bu wire olan kısımları da Kontrol D ile reg e, ifadesine çevirdik. Arkadaşlar, şimdi benim bir şeyler yazdırıp e, test etmem gerekiyor. Bunları nerede yapıyorduk? Test bench'te initial bloğu içinde. E, bizim yazdıracağımız ilk şey ne olsun? Mesela ne işlem yaptıracağımızı yazdıralım. Olur mu? Display komutuyla yazdırıyorduk hatırlarsanız. Parantezi açtım. Şuraya iki nokta koyuyorum. Ne yazdıracağız? İşte Verilog data types ve özellikleri. Şöyle. Verilog veri türleri ve özellikleri. Bunu da yazdırdıktan sonra hmm, ne yapalım? Ee, Wire'dan başlayalım isterseniz ilk başta. Ee, bir yandan da notlarıma göz atıyorum.
Şimdi arkadaşlar, biz wire türünü yazdıracağız, yazdırmasına yazdırabiliyoruz ama initial bloğu içerisinde bunlara atama yapamıyoruz. O yüzden ben bunun mesela şu an neleri sınamak istiyorum aslında bu eğitimde? Başlangıç değerlerini, başlangıç işte e, boyutlarını demeyeyim de başlangıç boyutu yazalım neyse. Zaten boyutunu başlangıçta biz tanımlamada belirliyoruz. Bir de signed mı unsigned mı olduğu durumu. Signed mı unsigned mı default olarak. Şimdi biz wire'a e, bir şey atayamadık initial bloğu içerisinde, değil mi? O yüzden şu register'ları bir assign ile atayalım. Register'ların değeri değiştiğinde değişsin wire'ın değerleri de. Bu sayede wire'ları ancak yazdırabiliyoruz. O yüzden şu üçünü alıyorum. Şurada üç tane e, atama kısmı oluşturacağım. Şöyle bir parantez koydum. Şu üçünü atayacağız. Belki bu birden fazla satırı seçme kısa yolunu merak edenler vardır. Arkadaşlar, V S Code'da ben ayarladım. Alt ve Shift tuşlarını basılı tuttuğumda birden fazla satırı seçip kopyalayıp yapıştırabiliyorsunuz. Ee, şurada eşittirle bir atama yaptık. Tamam, çok güzel. Bundan sonra yapmamız gereken şey ne? Biz bir başlangıç değerlerini yazdıralım isterseniz. Şu display'i bir kopyalıyorum. Aşağı geldim. Bunu yazdıktan diyorum beş e, nanosaniye sonra gel bu wire'ın başlangıç değerini yazdır. Atıyorum, ne yazdıralım? Wire başlangıç değeri. Başlangıç değeri. Şimdi bunu yazdıracağız. Başlangıç değerini neyle yazdıralım? Hmm, binary ile yazdıralım. Hemen single wire'ı kopyalayıp buraya yapıştırdım. Peki benim merak ettiğim şeylerden e, ikincisi neydi? Wire'ın başlangıç değerini ben size söylemiştim. High Z. Ama biz burada bir wire bir yere bağladık, değil mi? Bağladığımız için de unknown verecek. Şunu isterseniz önce bir yorum satırına alalım. İlk başta bağlı olmadığında wire'ın durumuna bakalım. Daha sonra da e, bağladıktan sonra bakarız. Şimdi make beş modda bir ben bu test bench'i çalıştırmak istiyorum. Çalıştırdım. Arkadaşlar, diyor ki Verilog veri türleri ve özellikleri, wire başlangıç değeri Z, high Z. Şimdi ben bunu bir de bağladım. Bu sefer register'ın başlangıç değerini alacak. Unknown değer. Evet, şurada gördüğünüz gibi unknown oldu değeri. Çok güzel. Bunu da öğrendiğimize göre wire'ın signed mı unsigned mı olduğunu nasıl anlayacağız? Yazdırdıktan sonra hemen şunları şöyle yan yana alalım ki görünüm biraz daha güzelleşsin. beş nanosaniye sonra da bu wire'a atadığımız register'ın değerini değiştirelim isterseniz.
Bunu ne yapalım? Hmm. bir bit sıfır yapalım. Ondan sonra da tekrar ne yapacağız? beş nanosaniye sonra bunun değerini bastıralım. Atanan değer diye. Atanan değeri de binary ile yazdıralım. Bakalım düzgün yazdırıyor mu? Çok güzel. Şuraya da bir new line eklersek görünümler daha da güzelleşecek. Tamam. Görünümümüz daha da güzel oldu. Atanan değer sıfır. Şimdi ben bir bitlik bir sayının e, signed unsigned durumuyla ilgilenemem. Ve bunu yazdıramam da çünkü signed biti bir bittir. E, o yüzden şunun aynısını kopyalayıp bir de şu e, sekiz bitlik wire'da yapıp onun signed mı unsigned mı olduğunu hemen size şu şekilde ispatlayacağım. Tabi biz register atadığımız için bunlar register olacaktı. Pardon. Şurada ne yapıyorum? Direkt eksi on decimal'ını atıyorum arkadaşlar. Wire'ın signed mı unsigned mı olduğunu görmek için. Tekrar çalıştırdım. Gördüğünüz gibi atanan değeri şöyle yazdırdı. Atanan değeri decimal olarak yazdırırsak şu şekilde iki yüz kırk altı yazdırdı. Yani negatif de- değer değilmiş bu. Gördüğünüz gibi unsigned. Wire'ın özelliklerini çıkarttık. Wire başlangıç durumu high bir yere bağlı ise x, tabi bağlı olduğu yere göre de değişir aslında. Bir register'a diyelim. Default olarak unsigned. Çok güzel. Şimdi e, isterseniz bir de şu kullanmadığımız, hiç atama yapmadığımız register için değerleri yazdıralım. Şimdi wire'ın başlangıç değerlerini yazdırdık. Şöyle. Şunu kopyalıyorum. Şimdi register için olan kısma geldik. Şuradaki işlemin aynısını yapacağız aslında. Şu register'a e, pardon on altı bitlik register'ı kullanacağım burada. Diyeceğim ki register'ın başlangıç değerini bir yazdır. Arkadaşlar şu on altı bitlik register'ın başlangıç değerini yazdırıyorum. E, şurada ya da wire koyacaktık bu arada. Onu da gözden kaçırmayalım.
Register'ın başlangıç değerini yazdır. Register'a yine eksi ona ata ve register'a atanan değeri göster. Şimdi gördüğümüz gibi register'ın başlangıç değeri unknown'muş. Şurada çıkarttığımız bilgiyi de reg başlangıç durumu unknown. Buraya bir değere bağlanması söz konusu değil. Default olarak da signed bir değer yazdırmadığı için unsigned diyoruz. Register ve wire'ın boyutlarını zaten biz tanımladığımız için default boyutu siz vermezseniz bir bittir. Şimdi biz bu iki tanesini öğrenmiştik. Başka hangi veri türleri var? Şu aşağı inecek olursak hemen şöyle bir bakalım. Arkadaşlar, real türü var. Bu mesela nokta pointli dediğimiz işte ondalık sayıları yazdırıyor. Bunun içinde şuradaki gibi bir blok oluşturalım. Real türü. Hemen şuraları düzelttim. Point diye bir değişken oluşturmuştum. Bunun başlangıç değerini yazdırıyorum. Eksi on atıyorum. Ee, şöyle buna eksi sıfır nokta beş atayalım. Ve bunun değerini arkadaşlar artık yüzde F ile biliyorsunuz floating point'leri böyle yazdırıyoruz. Atanan değer diye bastıracağım. Bakalım bir hata verecek mi? Şimdi diyor ki real'ın başlangıç değeri binary olarak yazdırdığımız için çok fazla bit tuttu. Biz bunu hex olarak yazdıralım ki boyutunu da anlayalım arkadaşlar. Şimdi real'ın boyutunu siz ayarlayamıyorsunuz. Hexadecimal olarak yazdığımızda iki, dört, altı, sekiz. Bizim sistemimizde otuz iki bit tutuluyormuş. Hemen şunu kopyalıyorum şuraya. Şunu real yapıyorum. Başlangıç durumuysa sıfır. Başlangıç durumu sıfırmış. Ee, default olarak signed, boyutu benim sistemimde, bu sistemden göre si-, sisteme değişebilir. otuz iki bitmiş. Şurada gördük boyutunda. Negatif değerleri de alıyor. Çok güzel. Siz bunu negatif işte, e, floating point işlemler yapmak istediğinizde bunu kullanabilirsiniz test benchlerinizde. Bir de ne var? Time türü var arkadaşlar. Ee, ne olsun mesela? Current time diyelim. Şu anki zaman. Şu anki simülasyon zamanını merak ediyorsunuz. Buna simülasyon zamanını atıyorsunuz arkadaşlar veya onları öğreniyorsunuz. Hemen onun için de şunu şuraya bir yapıştıralım. Bir yer oluşturalım. Şunun altına time türünü check edeceğiz. Şöyle. Arkadaşlar, real başlangıç değeri demişiz. Şuraya da time yapalım. Time'ın bir başlangıç değeri e, Var. Onu yazdırdık. Değil mi? Peki time'a ben böyle negatif veya sayı atayabilir miyim? Ee, genelde yapılmıyor. İşte denemedim. İsterseniz bir deneyelim onda. Bir şey atayabiliyor muymuşuz? Time'ı neyle yazdıracağız? Yüzde e, T'ydi en son hatırladığım kadarıyla. Bir deneyelim hata vermezse. kırk dokuzda senin bir hatan var diyor. Sharp'a yakın yerde syntax error'ım var. Hemen onu bir değerlendireyim ben. Evet, şunu kaldırmayı unutmuşum. O satırı kaldırdım. Bunu da değerlendirdikten sonra time'ın başlangıç değeri unknown olmuş. Atanan değer eksi bir. Yani yuvarlamış. Floating point göstermiyor zaten. Negatifmiş. Negatif değerler de atayabiliyormuşuz. Ee, time başlangıç değeri unknown, default signed'mış ve e, atanan değer yazdırılmış. Ondan sonra başka bir şey yazdırmış mıyız? Hayır. Hani ben demiştim ya buna simülasyon zamanı atıyoruz diye. Peki simülasyon zamanı nasıl atıyoruz? Onu da hemen şurada göstereyim size. Default e, built-in bir fonksiyon var time diye. Siz bunu e, kullandığınızda şeyi görebiliyorsunuz. Simülasyon o andaki time'ını. Hemen şunu tekrar çalıştıralım. Artık aldık, oraya atadık. Arkadaşlar yetmiş nanosaniyede galiba. Bununla da ilgili daha detaylı bir açıklama yaparız. Ee, yetmişinci nanosaniyede burayı yazdırdığını söylüyor. Aynen. Şimdi time'dan sonra hangi veri türü var? Şimdi bunlar çok fazla kullanılan veri türleri değil ama wire ve register kadar çok kullanılan bir veri türü var. O da nedir? Integer. Bunu genelde döngü counter olarak kullanıyorlar ama biz burada döngüleri göstermeyeceğiz tabii ki. Bunun özelliklerini göstermeye çalışacağız. Şu kısmın aynısını aşağı kopyalıyorum. Bunun aynısını bir de integer için çalıştıralım. Eksi on atıyorum yine. Signed bir değer atıyorum ki signed mı değil mi onu görebilirim yüzde D ile yazdırdığımızda. Tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi integer'ın başlangıç değeri unknown'muş. Default olarak signed ve boyutu şuradan sayacaksınız. iki, dört, altı, sekiz tane hexadecimal olduğu için sekiz çarpı dörtten otuz iki bit.
Çok güzel. Bir de öğrenmemiz gereken iki tane veri türü daha var. Bunlar genelde işte şöyle biri parametre. İşte atıyorum size olsun. Diğeri de localparam. O da width olsun. Arkadaşlar, biz bunları nerede kullanıyoruz biliyor musunuz? Bir yeri parametrik yapmaya, yani boyutunu e, başka bir yerden veya içeriden tek bir parametreyle kontrol etmek için kullanıyoruz. Bunları böyle kesip en yukarıya bir koyalım. Localparam ve işte parametre arasındaki fark ne? Aslında bunun ikisini de içeride tanımladığınızda bu ikisi de bunun, bunun içerisine lokal oluyor. Yani bu modüle ait. Parametreyi işte modül parametreleri var. Onlara daha detaylıca değineceğiz. Şu an için yaptıkları işlevler bu modül için de aynı. Bunları bilseniz yeterli. Mesela ben size'ı eşittir diyorum ki ben sekiz yapacağım. Şunu alıp buraya koyduğunuzda ve eksi bir yazdığınızda artık aynı işlevi yapıyor. Şuraya da. Width'i de on altı yapmak istiyorum. on altı eksi bir on beş yapacağı için şununla aynı işlemi yapabiliyor. Parametrik kod yazmaya da ileride değineceğiz. Gördüğünüz gibi e, işlemleri yine yaptı, bir hata vermedi. Parametrelerin isterseniz türlerini de belirleyebiliyorsunuz. Mesela integer türünde olsun. otuz iki bit bir parametre. otuz iki bir bir şey. Veya işte reg türünde olsun. Bunlar yapılabilir. Bunlar da yaptıktan sonra son bir şey daha değinmek istiyorum. Verilog'da kendisinde string veri türleri yok. Ama siz işte gidip e, çok boyutlu bir string tanımlayabilirsiniz. Arkadaşlar, stringlerin boyutu kaçtı? C'den falan bilirsiniz. Hani bir string, bir harf kaç bitti? dört bit. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum diye düşünüyorum. Hemen kontrol edelim. Yaptığım araştırmalara göre <clears throat> sekiz bit oluyormuş arkadaşlar. Hemen şuraya bir biz on beş bitlik bir string tanımladık diyelim. String. Buna şöyle sonra alt tire koyalım. Geldik. Register'ın zaten başlangıç değerini göstermiştik. Mesela string'e bir şey atayacağım. Değil mi? İki harfli bir şey atayabilirim burada. Bir tanesi bir bitse. Mesela K, T. Atadım. Ve bunu display etmek istiyorum. Şuradan bir display kopyaladım. Başına bir new line ekliyorum.
String diyorum. String'i neyle yazdırıyorduk? yüzde S ile string'i yazdıralım. Gördüğünüz gibi şurada string'imizi yazdı. String'leri de böyle oluşturuyorsunuz. Bir diğer veri türleri var. Onlara değinelim. Onlar için örnek yazmayacağım. Sadece isim olarak değinelim. Yanlış hatırlamıyorsam tree diye bir değer var. Arkadaşlar, tree nedir? Tree state buffer tarzı şeyleri modellersiniz. Bu işte üç durumlu bir wire. Bunların hepsi net türü. Bore var. İşte and'lenmiş bir wire. Vent diye bir wire türü var. Bunlar wire türleri. Çok fazla kullanım yok. Tree ara sıra kullanılabiliyor. In-out portları için. In-out'a da ileride değiniriz. Şimdilik burada noktalayalım.